Türkiye Kupası C grubu ikinci haftasında Fenerbahçe, üç kez direği geçemediği maçta Beyoğlu Yeni Çarşı'yı bir ila sıfır mağlup ederek ilk galibiyetini elde etti. Kupadaki ilk maçında konuk ettiği Beşiktaş'a iki bir yenilen Sarı Lacivertliler, bu galibiyetle grupta üç puana yükseldi. Beyoğlu Yeni Çarşı ise henüz puanla tanışamadı. Ziraat Türkiye Kupası C grubu ikinci hafta maçında Fenerbahçe, deplasmanda iki Lig ekibi Beyoğlu Yeni Çarşı ile karşılaştı. F. Bahçe direkleri dövdü. Kasımpaşa'da oynanan mücadelede birçok gol fırsatından yararlanamayan ve üç topu direkten dönen Sarı Lacivertliler, tek golle sahadan galip ayrıldı. Fenerbahçe'ye galibiyeti getiren golü, seksen ikinci dakikada Brezilyalı yıldız Anderson Talisca kaydetti. F. Bahçe'nin ilk galibiyeti, Sarı lacivertli ekip, bu galibiyetle grupta üç puana yükseldi. Beyoğlu Yeni Çarşı ise henüz puanla tanışamadı, ligde açılışı Alanya ile yapacak. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in ikinci devresinin ilk maçında Alanyaspor ile on sekiz Ocak'ta deplasmanda karşılaşacak. Beyoğlu Yeni Çarşı Fenerbahçe, F. Bahçe üç kez direğe takıldı, yedi dakikada Talisca'nın uzak mesafeden kullandığı serbest vuruşta Meşin yuvarlak direkten döndü. yirmi birinci dakikada Fenerbahçe gole çok yaklaştı. Çağlar Söyüncü'nün uzun pasında savunmanın arkasına hareketlenen Talisca'nın topu kontrol ettikten sonra ceza sahası içinde yaptığı vuruşta kaleci Beytullah Buğra İpek gole izin vermedi. Bu pozisyonun devamında Duran'ın ceza yayının biraz solundan çıkardığı şutta, Beyoğlu Yeni Çarşı savunması kale alanında Meşin yuvarlağı uzaklaştırdı. yirmi altıncı dakikada Fenerbahçe'nin kazandığı penaltı, V A R incelemesinin ardından iptal edildi. Duran'ın Ali Eren İyican ile ceza sahası içinde girdiği ikili mücadelede yerde kalması üzerine maçın hakemi Turgut Doman, penaltı kararı verdi. V A R hakemlerinin uyarısı üzerine pozisyonu saha kenarındaki monitörden izleyen Doman, faul olmadığını belirterek penaltı kararını iptal etti. Karşılaşmanın ilk yarısı sıfır ila sıfır berabere tamamlandı. elli üçüncü dakikada sağ çaprazda topla buluşan Talisca, rakip oyuncudan sıyrıldıktan sonra ceza sahasına girdi.
Brezilyalı oyuncunun çıkardığı şutta, Meşin yuvarlak üst direkten döndü. altmışıncı dakikada İsmail Yüksek'in pasında topla buluşan Nene'nin ceza sahası sol çaprazdan yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak direkten döndü. yetmiş sekizinci dakikada Beyoğlu Yeni Çarşı gole çok yaklaştı. Sol kanatta Alhan Kurtoğlu'nun pasında topla buluşan ve savunmanın arkasına sarkan Arif Emre Eren, ceza yayı önünde şutunu çıkardı. Kaleci Mert Günok gole izin vermedi. seksen ikinci dakikada Fenerbahçe bir ila sıfır öne geçti. Fred'in pasında topu kontrol eden Talisca'nın ceza yayının gerisinden yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak, kaleci Beytullah Buğra İpek'in sağından filelerle buluştu. Fenerbahçe, karşılaşmayı bir sıfır kazandı. F E N E R B A H Ç E D E beş eksik, Fenerbahçe'de tedavileri devam eden Archie Brown, Levent Mercan, Edson Alvarez ve Nelson Semedo ile milli takımının Afrika Uluslar Kupası kadrosunda yer alan Youssef En-Nesyri, karşılaşmada forma giyemedi. İlk on birler, Beyoğlu Yeni Çarşı, Buğra, Batuhan, Burak, Murat Arda, Ali Eren, Mustafa, Eren, Alhan, Alperen, Sedat, Arda. Fenerbahçe, Mert Günok, Çağlar, Yiğit Efe, Oğuz, Nene, İsmail, Fırd, S Z Y Manski, Musaba, Talisca, Duran.